İmansız ahlak olur mu? Bu ahlak kavramına getirilecek açıklamaya bağlı olarak cevabı değişen bir sorudur. Ahlakı eğer sadece sosyal ilişkilerde düzenlilik, ölçülülük olarak alacak olursak, ahlakı sadece yeryüzü standartlarına ve tamamen iki insan arasındaki ilişkiye indirgersek, inançsız olduğu halde insanlarla çok iyi geçinen, kötülük yapmayan, sürekli iyilik yapan insanların da varlığını düşünürsek, evet, inançsız ahlak olabilir. Ancak ahlak kelimesinin sözlük anlamında da olduğu gibi yaratılışla ilişkilendirirsek kelimeyi, ahlak, hilkat aynı kökten geliyorlar, aynı familyanın üyesidir bunlar. Ee, yaratılış ekseninden baktığımız zaman ahlakı sadece iki insan ya da bir insan ve diğer insanlar arası ilişki biçimi olarak düşünemeyiz. Bağlama yaratıcı da girer. Yaratıcı ile yaratan ilişkisi, yaratanlarla yaratılanla diğer yaratılanlar ilişkisi olmak üzere böylece üç boyutlu bir ilişki düzeni ortaya çıkar. Haliyle burada yaratılana karşı şükran borcunu ödememiş olan, yaratıcısını yaratıcısına karşı şükran borcunu ödememiş olan, yaratıcısını bilmeyen, tanımayan ya da inkar eden bir insanın e, haliyle yaratıcıyla ilişkisini doğru biçimde kurduğu söylenemez. Yaratıcıya karşı şükranını ortaya koymadığı için yaratıcıya karşı ahlaklı olmuş olmaz. Bu açıdan bakıldığında imansız ahlak olmaz ki ahlakı böyle çok daha geniş, özellikle hilkat, yaratılış ekseninde değerlendirmek daha doğru bir değerlendirme tarzıdır. Ve bu değerlendirme tarzına göre asla yaratıcıya şükranın olmadığı bir e, algı, inanç, bir hayat tarzı kesinlikle ahlaklı bir algı, ahlaklı bir e, hayat tarzı olamaz. Evet, imansız ahlak bu manada mümkün değildir.